İnternet Haber'den herkese merhabalar. Bir Bilen programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Şu an stüdyomuzda Profesör Doktor Serdar Akgün bizimle birlikte. Serdar Bey kalp damar cerrahisi uzmanı. Biz bugün onunla birlikte özellikle bu işte yeni mutasyonlu Covid döneminde ve bundan önceki pandemi sürecinde kalp damar hastalıkları hakkında bilgiler alacağız ve ayrıca onun o derin bilgilerinden yararlanacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Efendim hoş bulduk.
Peki Covid döneminde özellikle kalp damar hastalıklarında artış mı gözlemlendi? Ne oldu? Çünkü riskli gruptalardı. Ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle oldu, bu hastalar tabii korktuklarından dolayı hastaneye gitmediler.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün dünyada hastaneye başvuran kalp hastalıkları sayısında bir düşüş oldu.
Hı hı hı.
Ve gündeme gelen şey şu oldu, bu hastalar nerede? Bu hastalara bir sıkıntı yaşayacaklar mı ya da pandemi sonrasında işler çözülmeye başladığı zaman çok daha ağır kalp hastalıklarıyla karşılaşacak mıyız diye bir korku oldu. Fakat bunun yanında da olumlu bir haber de var onun içerisinde. O da şu, acaba biz bu hastalara gereğinden fazla anjiyo, balon, stent, bypass mı yapıyoruz diye de bir farklı şey çıktı.
Çünkü yani bu kadar çok operasyon bir anda kaybolabiliyorsa insanlar ya kendilerine çok iyi bakmaya başladılar.
Evet, evet, aynen öyle bir şey oldu. Ya da biraz fazla miktarda invazif girişim yapılıyor diye bir olay ortaya çıktı.
Hı.
Bizim açımızdan en önemli öykülerden bir tanesi bu oldu. Aynen Türkiye'de de bu hadise gerçekleşti. Şimdi pandeminin birinci yılını doldurduktan sonra yavaş yavaş bu hastalar gelmeye başladılar. Şimdi biz de merak ediyoruz. Çünkü acaba gerçekten insanlar işin doğrusu olarak kendilerini koruyarak iyileştiremediler ama en azından komplikasyon ve kötü olaylardan korunduklarını varsayıyoruz. Dolayısıyla dünyadaki en büyük kalp damar hastalıkları ve COVID arasındaki sıkıntı bu oldu.
Değişiklik.
Fakat şöyle bir şey daha oldu. Bu hastalar özellikle belli bir yaş grubunun üzerinde olan hastalar oldukları için kapalı ortamda kaldıklarından dolayı tansiyonları uçtu, kalp ritimleri bozuldu, depresyon, uykusuzluk ve en çok korktuğumuz şey özellikle COVID geçirenlerde maalesef kötü sonuçlar yaratan bacak toplar damarında pıhtı ve ona bağlı olan akciğerde pıhtı olayları görüldü ve maalesef o yüzden sıkıntılı durumlar yaşayan hastalar oldu.
Hı hı.
Yani kısacası belli bir yaş grubunun üzerinde olan kalp damar hastalıkları evde kaldıkları müddet içerisinde daha çok sıkıntı yaşadılar.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş mobilizasyon olunca ve aşıyla beraber de sokağa çıkmaya başlamalarını tavsiye ediyoruz. En azından mutlaka hareket etsinler, evde hareket etsinler, su içsinler ve mutlaka dışarı çıkıp bir miktar hava almaları şart. Bir de biliyorsunuz pandemi uykusuzluğu diye bir şey çıktı. En çok yaşlı grupta görülüyor.
Yorum, evet.
Ve uykusuzluk da virüslere karşı çok kötü bir şey. Yani olumsuz bir yan. Dolayısıyla uykularında uyumaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu ama dediğim gibi sadece bizim kalp damar hastalarımıza değil, tüm nüfusa yayılabilecek türde olan bir durum.
Peki şimdi pıhtı dediniz biraz önce. Hemen oradan bir yakaladım, ben o tarafa da girmek istiyorum çünkü.
Evet. Tabii buyurun.
Madem öyle korkutulabilir, yani korkulan bir durum olsa gerek. Bunu engellemek için böyle bir risk altında Covid geçirmiş olan kişilerde daha çok olabiliyor dediğiniz için böyle soruyorum.
Evet, evet, aynen, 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 evet.
Ne yapması lazım? Yani Covid geçirdi, yaşı da riskli, kalp damarıyla da, kalp damar hastalıklarıyla da böyle bir yakın teması olan bir kişi ne yapmalı?
Evet. Bu çok yoğun bir soru. Bir de aynı zamanda hemen arkasından bir şey söyleyeyim size. D-dimer diye bir değer var. Bu D-dimer bir pıhtılaşma ürünü. Ve pıhtılaşma ürünü olduğundan dolayı COVID geçirenlerde takip amacıyla da kullanılıyor. Yani bir pıhtıya karşı alarm işareti olarak kabul ediliyor. Ve biliyorsunuz kan sulandırıcı ilaç veriliyor normal standart tedavide. Fakat dünyada bunun belli bir kuralı yok. Yani ne kadar doz, ne kadar süre verilecek belli değil. Tamamıyla bizim ampirik dediğimiz, hani herkesin kendi kafasına göre diye basitçe adlandıracağımız bir yöntemle veriliyor. Dolayısıyla belli bir müddet COVID geçirenlerin, özellikle evde oturanların mutlaka ve mutlaka yani mobilizasyonlarını arttırmaları, ayaklarını çalıştırmaları gerekiyor. Yani basit bir pedal hareketi, dizlerini kırmadan oturmaları, ayaklarını bir miktar yukarı kaldırmaları ve su tüketmeleri esas. Fakat bizim hastalarımızda zaten aynı zamanda bunlar büyük çoğunluğu kan sulandırıcı ilaç kullanıyor. Dolayısıyla onlar o kadar büyük bir sıkıntıda değil. Asıl sıkıntıda olan kalp damar hastalığı olmayan ama D-dimeri yüksek olan ve bundan korkulan hasta grubu. Onlar bir süre daha kan sulandırıcı ilaç kullanmaya devam etmeleri gerekiyor. Ben yani genel yakın hasta çevremden COVID geçirmelerine rağmen kan sulandırıcı ilaç kullandıkları için bu tür komplikasyonları görmedik.
Hı hı.
Ama yoğun bakımlarda ve diğer yerlerde gördük genel olarak.
Bu aspirin gibi de işte hemen böyle hemen kısa yoldan öyle bir şey aklınıza geliyor ama doğru düşünmüş olur muyum?
Vallahi bu hastaların büyük bir kısmı aspirinden daha güçlü ilaçlar kullanıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar daha tecrübeliler. Özellikle ilk COVID geçirdikten sonraki ilk 2 hafta içerisinde biliyorsunuz kan sulandırıcı iğne veriliyor standart olarak.
Hı hı.
O genellikle 2 hafta kadar veriliyor. Bazıları onu uzatıyorlar. Sonrasında da hastaya aspirin ya da biraz daha kuvvetli bir kan sulandırıcı veriyorlar.
Hı hı.
Ama şimdi o pratik o kadar çok değişiyor ki herkes de aynı yöntemi uygulandığını görmüyoruz. Ama basit olarak ben akut dönemde COVID geçirenlerin özellikle 2 hafta içerisinde bir kan sulandırıcı iğne kullanmalarını ve hatta onun bir miktar daha uzatılmasını öneriyorum. Arkasından da mutlaka bir şekilde doktorlarına danışarak, kendilerini bilen doktorlarına danışarak da kan sulandırıcı bir ilaç kullanmaya bir süre devam etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
D-dimer tek başına bir işaret ama benimki biraz yükseldi düştü gibi bir takım sakıncaları oluyor. İnsanlar bir karar veremiyorlar. Karar veremediklerinden dolayı da hep kafalarında bir soru işareti kalıyor. Benimki biraz yüksek düşmedi.
Bu da bir stres kaynağı bir yandan da.
Evet, pıhtı mı olacak diye. Ama şu anda bizim doktor arkadaşlarımız çok başarılılar, çok büyük bir deneyime sahip oldular. Gerektiğinde hemen tomografilerle bunu, yani pıhtı olup olmadığını akciğerde veya ultrasonla bacak damarında gayet hızlı bir şekilde tespit ediyorlar. Yani bir sıkıntıları varsa hastaların hekimlerine ulaşmaları yeterli olur.
Peki biraz önce de söyledim, hani tamam doktoruna gidip almış olmanın yanı sıra kan sulandırıcı gibi. Şimdi biz pandemiyle birlikte korktuğumuz için de bir sürü şey duyuyoruz.
Evet.
İnternet ve bu tarz mecralardan da öğrendiğimiz çok fazla şey var.
Evet.
Ve gıda takviyeleri, takviye edici gıdalar, vitaminler, bu tarz dışarıdan alınacak şeyler arttı. Biz bunları kullanmaya başladık.
Evet.
Yani etraftaki markalar ve onların reklamları bile arttı.
Tabii tabii arttı.
Yani
Çünkü şöyle söyleyeyim size, pandemi başladığı andan itibaren internetteki aramalarda en çok aranan kelimelere bakarsanız bunların olduğunu görüyorsunuz.
değil mi?
Ve en çok aranan bakın D vitamini, C vitamini, arkasından magnezyum gelmiş, arkasından mürver, sarımsak vesaire böyle diye gidiyor, evet.
Diye gidiyor. Onların yararları bunların yararları diye.
Yani biz de dünyadan çok şey değiliz, yani ayrı değiliz.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir olay var. İlk önce bildiklerimizi kısaca altını çizelim. D vitamini oldukça önemli. Özellikle Türkiye'de biliyorsunuz %40'ın üzerinde bir D vitamini eksikliği var ve D vitamini eksikliğiyle COVID enfeksiyonu ve enfeksiyonun sonuçlarıyla ilgili bir takım ilişkiler kuruldu ve hala çok büyük çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla D vitamini eksik olanların mutlaka D vitamini kullanması zaten öneriliyor.
Geçen seneye göre de tam bunları duymaya başladığımız döneme göre D vitaminimiz daha da azaldı. Çünkü ev ortamındayız ve
Evet, evet, aynen, aynen. Şöyle bir şey var. Biz nedendir bilmiyorum, yani bir Akdeniz ülkesi, güneş vesaire diye söyleniyor ama D vitaminimiz gerçekten bayağı düşük. Ve özellikle Covid konusunda korunmak için kadınlarda da bir adım daha ileri erkeklere göre D vitamininin kullanılması yararlı diye kabul ediliyor. Onun için genelde en çok kullanılan takviye D vitamini.
vitamin D vitamini oldu. Evet şu an.
Arkasından da C vitamini geliyor. Fakat D vitamini ile ilgili biraz daha bilimsel veri var. C vitamini ile ilgili ise genel bir veri var. Yani viral enfeksiyonlara karşı koruyuculuğu var. Ama illa SARS-CoV-2 yani COVID-19 yapan virüse karşı etkili midir? Onunla ilgili daha henüz netleşmiş bir veri yok.
Burada da bir şehir efsanesi gibi dolanan kelime de C vitamininin aslında bir doz oranına gelmeden önce bu tarz viral hastalıklara çok etki etmediği, ancak işte 100 miligramın, uydurmayayım şu an, 5 <laughs> evet.
Evet. 501 gram, 1 gram yani evet. O da şöyle oldu. Amerika'da başkanın danışmanı olan Doktor Fauci var.
Yani bütün bu Covid politikalarının üstlenen kişi. O da bir Instagram yayınında soruyorlar. İşte o bir hekim olarak anlatıyor hadiseyi. Siz bir şey kullanıyor musunuz diye. İşte bakın o da D vitamini eksik olduğu için D vitamini kullanıyor ve günde 500 miligram C vitamini kullanıyor.
Hı hı.
Yani hekimler de aslında dışarıdan bir miktar takviye alıyorlar.
Takviye alıyorlar. Peki D vitaminini dışarıdan kullanalım. Bu şu an için önemli söylem açısından.
Evet.
Peki ayrıca güneşte ne kadar kalırsak tolere ederiz? Yani neden biz acaba o D vitaminini bir türlü vücudumuza alamıyoruz?
Şimdi D vitamini ile ilgili konu çok geniş. Yani konu geniş derken şöyle olacak. D vitaminin alınması, emilimi ve tüketimi arasında üçlü bir denge olması lazım. Yani tek başına güneş de yetmeyebilir. Anlatabildim mi?
Kalsiyumla birlikte bir araya gelmesi lazım diyorlar değil mi?
Evet, aynen, aynen. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Mesela İstanbul için konuşacak olursanız İstanbul'da bile biz aslında o kadar büyük bir koşturma içerisindeyiz ki şehir hayatında bizim güneşle ilgili ortalama vaktimizin ne kadar olduğunu soru işareti. Ama her halükarda yani en azından bir 40 dakikanın üzerinde full time güneş almak gerekiyor. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Zaten bunu Ruslar çok iyi bilirler. St. Petersburg'da nehrin kenarında bir kale vardır. Güneş hemen açar açmaz herkes üstünü çıkartır, oradan güneş almaya çalışır. Onlar bizden daha iyi biliyorlar bunu yani.
Peki D vitamini dedik, C vitamini dedik. Magnezyumdan bahsediyoruz değil mi bir de?
Magnezyumdan önce isterseniz şunu söyleyelim. Yani magnezyum da genel şey itibariyle. Bütün bunların hepsi özel COVID'e özel değil. Yani SARS-CoV-2 virüsüne de özel değil. Genel olarak vücudun bağışıklığını güçlendirdiğini kabul edilen hadiseler. Dolayısıyla biraz da hani işin ticari yanı olduğu için her bağışıklığı güçlendiren şey illa COVID-19'a karşı bizi koruyacak anlamına gelmiyor. Bunu özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi tabii biz hep genelde biraz böyle şüpheyle yaklaşıyoruz hadiseye. Bu çok normal. Çünkü biz biraz daha böyle hani kesin sonuçları olmasını istiyoruz bir şeyin ki onları hastalara ve insanlara şey yapalım.
Ben sürekli bir sihirli formül bekliyorum.
<laughs> Evet, evet.
Yani şundan şu kadar yerseniz, bundan bu kadar alırsanız muazzam olur diye.
Ve o yok bize kızıyorlar çünkü şöyle kızıyorlar. Yani diyorlar ki hiç araştırma yok, işte yeterli veri yok diye söylüyorsunuz. Ama bütün bunlar yani onlarca yıl alacak çalışmalardan ortaya çıkmış hadiseler. Bir de biz kimseyi kötü yönlendirmek istemiyoruz yani. Fakat şöyle bir şey var. Yani ben de hem bu tür şeylere şüpheyle bakıyoruz. Fakat aynı zamanda çok muhafazakar da olmamak lazım. Yani bazı şeyleri hani bir ötelememek, itelememek gerekiyor. Mesela burada benim çok ilginç bir şey var. İzin verirseniz onu söyleyeyim size. Bu kolloidal gümüş suyu. Bu çok popüler ve çok popüler olduğu için yani ben de ilk önce baktığım zaman hani kolloidal gümüş suyu ile ilgili çalışmalara baktığım zaman gördüm ki Başlangıçta olan negatif olan düşüncem biraz pozitife döndü.
Evet.
Niye pozitife döndüğünü de size şöyle anlatayım. Bu geçen sene hem Kasım hem Aralık ayında arka arkaya iki çalışma yapılıyor ve iki çalışmada daha önceden de virüslere karşı etkili olduğu düşünülen koloidal gümüş suyunun aslında SARS-CoV-2 virüsünün vücuda yapıştığı reseptörlere bağlanmasını engellediğini buluyorlar.
Çok güzel bir bilgi aldık.
<laughs> Yani bu evet.
<laughs> Bakın.
Yalnız şöyle bir şey var. Hemen arkasından ikinci bilgiyi de düzelteyim. Onlar da bunu söylemek istiyorlar. Fakat bunu yaptıktan sonra onlar kendilerine internetteki büyük alışveriş merkezlerindeki satılan kolloidal gümüş suyuna bakıyorlar.
Ha.
Evet, görüyorlar ki onlar kolloidal değil, iyonik gümüş suyu %70'i. Dolayısıyla aslında teorik olarak söyledikleri şu, özellikle dezenfektan konusunda kolloidal gümüş suyu oldukça yararlı. Fakat buna karşın insanlara biz verdik de onlar Covid'den korundu diye bir şey söylenecek elinde veri yok. Bir de piyasada satılanların gerçek oranlı kolloidal gümüş suyu olduğu konusunda büyük bir soru işareti var. Çünkü bunlar nanopartiküller ve demişler ki yapılan çalışmalarda partikül boyutu ne kadar küçük olursa koruyuculuğu o kadar artıyor.
O kadar artıyor.
Dolayısıyla buradan biliyorum, hani sizinle de daha önce konuştuk. Özellikle biliyorsunuz burundan bir takım ilaçlardan bahsediliyor.
Hı hı. Burun spreyi.
Hatta şimdi intranazal aşılardan bahsediliyor. Ve Amerika'da ve yurt dışında da bu koloidal gümüş suyu intranazal sprey olarak bu açıdan popülerize olmuş.
Evet, yani aslında benim anladığım zaten ucuz bir şey alacaksak çok araştırmadan, yani ucuz fiyat anlamında söylemiyorum yine ama çok araştırmadan alacaksak gümüş suyu hiçbir işimize yaramayacak anladığım kadarıyla.
Evet, çünkü ben de merak edip baktım. Maalesef hani içinde ne var diye baktığınız zaman hiç tatminkar bir açıklamayla karşılaşmadık.
Sonuç ortaya çıkmıyor.
Onun için tabii ki biz hani elimizin tersiyle itmiyoruz, yok bu kötü diye bir şey söylemiyoruz ama maalesef günümüzün ticari kaygıları içerisinde de bunların içeriklerinin iyice açıklanması lazım.
Gerçek gümüş suyu içeriği üretenlere ihtiyacımız var ama kolloidal olsun değil mi?
Evet, koloidal olsun.
Tam. <laughs>
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani biz içilmesinin tamamıyla doktor ve hasta arasında bir ilişki olduğunu söyleyelim. Yani bunu şey yapmayalım, ne derler, teşvik etmeyelim.
Hı hı.
Böyle kesin bir şey yok ama dezenfektan olarak kullanılabilir.
Peki şeye döneceğim. Bir takım da zararları var. Yani bir takım yan etki mi diyeyim? Yani bu uzun süreli kullanımda bir takım sonuçları var değil mi?
Şöyle o da karaciğerde, kemikte biriktiği söyleniliyor. Birincisi bu. İkincisi teorik bir bilgi daha var. O da şu: kan beyin bariyerini geçiyor. Bu da nasıl şöyle bir şey var? Aslında bizim kanımızdaki her madde beynimize gitmiyor.
Bu iyi bir şey. Neden? Çünkü her kanda azalan, çoğalan maddeler beynimizi etkilemesin diye. Ama bu gümüş suyunun geçtiği saptanmış. Fakat gene o çalışmalardan benim edindiğim bilgilere göre hep böyle birikip zararlı bir takım etkisi olabileceği söyleniliyor. Ve onun sonucunda da kişilerin bir kısmının derisinde değişiklik oluyor. Böyle gümüş renkli bir şey oluyor.
Evet, öyle bir görsel var.
Hatta böyle mavi bir adam var çok meşhur olan. Hatta böyle 2 sene kadar devamlı tedavi kullanan, aralıklı olan kişilerde bile yüzünde gümüş bir renk oluşmuş. Fakat bunun özellikle yani yanlış doz ve çok uzun süreli kullanımıyla ilgili olduğu söyleniyor. Yani söylenilen şey şu: evet bu toksik, tehlikeli olabilir, birikebilir vücutta ama onun için de çok uzun süre ve yüksek doz kullanılması gerekebilir diyebiliriz.
Beslenmeye biraz döneyim. Bu bitkisel destek almak, yani tam ilaç gibi düşünmeyip de yani bir takım mucizevi gıdalar var etrafta gezinen.
Evet.
Siz hangisine en çok değer verirsiniz? Ya budur benim dediğiniz şey nedir mesela? Önce onu öğrenelim.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Birincisi baharat.
Baharat.
Baharatlar, özellikle zencefil ve tarçın benim favorimdir. Zencefil bizim çok damak tadımıza uygun değil yalnız, onu söyleyeyim. Yani ben çok kullanmak istememe rağmen o kadar kullanamıyorum birincisi. Ama tarçını mümkün olan her yerde elmaların üzerine falan kullanarak bayağı tüketiyorum. Tarçınlı limonlu su tüketiyorum. Yani C vitamini açısından da olabilir. Bir de mesela size şöyle bir şey söyleyeyim. C vitamininden bahsettik Covid için. En zengin C vitamini olan sebze lahana. Ama biz lahanayı, evet,
Buyurun. <laughs> Hiç C vitaminiyle bağlamamışız.
lahananın yani 100 gramında günlük almanız gereken C vitamininden daha fazla C vitamini bulunuyor. Böylelikle yani lahanayı biraz ayıp ediyoruz. Kimse lahanayı sevmez.
Biz onu sadece zayıflama suyu olarak <laughs> kullanıyorduk. Bir de işte yemekleri.
Ama işte bu açıdan da çok zengin. K vitamini açısından da çok zengin. Bunu yani aklıma geldi, öyle söyleyeyim.
Çok önemli zaten.
Bir de biliyorsunuz sarımsak da son derece bu dönemde biz Türkler seviyoruz zaten yani bir şekilde sarımsağı, ama herkes hani ağız kokusundan biraz şey yapıyor. Hep soruyorlar ne kadar sarımsak yiyelim falan diye. Öyle yapılmış büyük bir çalışma yok. Ancak tozuyla yapılmış olan bir çalışma var. Ama mümkünse günde 2-3 diş çiğ sarımsak yemek uygun olabilir.
Çok teşekkür ederim. Bir de tabii mutasyonlu Covid geliyor, geldi içimizde artık şu an.
Evet. Evet.
O kadar farklı farklı mutasyonlar, artık mutasyonu da çok fazla görüyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi öncelikle uzman olan arkadaşlardan özür dileyerek benim sadece genel bir bilgimi aktarayım size.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Birincisi haberlerin hani bir olumlu tarafı var, bir olumsuz tarafı var. Olumlu tarafı da şu ki var olan aşıların büyük bir kısmı bu mutasyonlara da etkili.
Artı ikincisi etkili derken özellikle hastalığın ağır seyretmesini engelleyen, hafif daha geçirmelerini sağlayan. Nitekim bizim hekim arkadaşlarımızdan da aşı olmalarına rağmen Covid geçirenler oldu ve hafif atlattılar. Bunun haricinde biz Türkiye'de gerçek anlamda mutasyonun ne olduğunu bilmiyoruz.
Daha görmedik.
Yani görmedik. Anlatabildim mi? Yani varyantla mutasyon biraz birbirine karışıyor ama karakteri değişmiş bir virüsle evet Türkiye'de karşılaşıldı. Fakat bütün bunların hepsi
Bu kız kardeşi gibi yani tamamen değişmiyor.
onlar bir sülale olacaklar. Yani <laughs> aşiret gibi olacaklar. Orada şöyle bir durum söz konusu. Evet, Türkiye'de bununla ilgili veriler var fakat dünya o kadar bilgi açısından sınırsız bir hale dönüştü ki bunların genetik analizi yapılıp yükleniyor. Ve Türkiye'de bu mutasyon denilen hadise mutlaka var. Yani mutasyon devamlı virüs değişiyor. Varyant denilen de bir karakter ortaya çıkıyor. Bunlar için Türkiye'de biraz daha çok araştırma yapılıp bu varyantların ne olduğunun tanımlanması gerekiyor.
Çalışma yapılması lazım.
Benim okuduğum ve arkadaşlarımdan öğrendiğim bu.
Evet, bu kısmı da aynen. Tabii zaten düşmanımızı tanıyamazsak yakinen sonuç alamayız.
Evet, evet. Çünkü herkesin yurt dışında İngiltere'de işte Brezilya varyantı, Güney Afrika varyantı, hatta bir kısmını testlerde görülemeyeceği türünde gibi bir takım şeyler var. Ama hem virüs güçleniyor hem o da öğreniyor. Fakat biz de öğreniyoruz. Ve özellikle ben buradan son olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten Türkiye'de hem hemşirelerimiz hem yoğun bakımcılarımız, bütün sağlık personeli, yardımcı sağlık personelleri gerçekten büyük bir çaba gösteriyorlar ve tebriği de hak ediyorlar.
Tüm sağlık çalışanlarımız.
Ve bugün Türkiye'nin bu savaşta dünyanın diğer ülkelerinden eksik kalan bir yanı yok.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Evet, Bir Bilen programının daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.